Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Değerli emekçiler, kamu işçileri adına bildiğiniz üzere son dönem içerisinde bir mücadele vardı. Özellikle zam oranlarının iyileştirilmesi, yüzde kırk dokuz orandaki zamın kamu işçilerine de yansıtılması adına bir mücadele içerisindeydik hepimiz. Geldiğimiz şu noktada şuna şahit oluyoruz. Geçmiş dönemde de benim bahsetmiş olduğum gibi, yani benimkisi bir gerçek reel bilgiydi. Geçmişe baktığımız zaman günümüze gelene kadar bir hak nasıl alınır? Eğer ortada bir sıkışma durumu varsa bu nasıl işçi lehine çevrilir? Bununla ilgili açıklamalar yapmıştım. Bunun tek yolunun da e, meydana inmekten geçtiğini demiştim. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere sekizinci yargı paketi adı altında bir torba yasa şu an e, mecliste görüşülüyor. E, kuvvetle muhtemel bu hafta bu torba yasa meclisten geçecek. Torba yasanın içeriğine baktığımız zaman genel itibariyle ya, genel itibariyle evet yargıyla alakalı durumlar ön planda. E, artı e, bildiğiniz üzere emeklilere iki bin lira olan bayram ikramiyelerinin üç bin T L'ye çıkarılması konusu alınmış bunun içine. Buradan ne sonucu çıkarıyoruz? Maalesef ve maalesef kamu işçileri adına herhangi bir gelişme yok. Artı taşerona kadro özellikle, yani her şey bitmişti. Bir buçuk yıl önce de bitmişti. Her şey hazırdı. Ama gelin görün ki yine ötelendi. Bugün yıllardır kamuda çalışan taşerona kadro uygulamasını bekleyen değerli emekçi kardeşlerimiz, yani iki Nisan iki bin on sekizde bir şekilde mağdur edilen değerli arkadaşlar, hepsi psikolojisi bozulmuş durumda. Var olan, hazır olan bir şey meclise getirdik, komisyonda hazır, bir bakan beyin ağzından çıkan bu kelimeler maalesef şu an itibariyle Adam yerine konmuyor işçimiz. E, yani e, diyeceğim o ki hep sallıyorlar. Neden bunu yapıyorlar peki arkadaşlar? Çünkü işçi bir duruş sergileyemiyor. Bir duruş sergileyemiyor. Şimdi ben baktığım zaman torba yasaya e, bu meclisten geçse bile hani e, yargı ve e, işte emekliye e, üç bin T L seyyanen zam, e, seyyanen zam değil, hani emekli ikramiyelerinin üç bin liraya çıkması. Burada emekli ikramiyelerinin üç bin liraya çıkması e, devreye girecek. Fakat diğer yasalaşan konularda e, bunların yürürlüğe girme tarihi bir Haziran olarak gözüküyor arkadaşlar. bir Haziran olarak gözüküyor. Şimdi arkadaşlar, meclis önümüzdeki hafta seçimden kaynaklı olarak seçimle alakalı bir tatile girecek. Ve seçimden sonra da tahminen on sekiz, on dokuz, yirmi Nisan gibi tekrar bir araya gelecek. Bununla ilgili çalışmalar yapılırken hiçbir şekilde işçinin, emekçinin lehine bir ne karar alınıyor, ne komisyona sunuluyor, ne de farklı bir şey oluyor. Yıllardır eşler ağlıyor. Eş tayini ve normal tayin hakkı adına. Kimse bunu duymuyor. Kadro bekleyen değerli işçi kardeşlerimizi kimse duymuyor. Yani neresinden bakarsanız bakın, emekçi, işçi adam yerine konmuyor. Tek bir çıkış yolu var demiştik. İşçi meydana inecek. Sarı ağalar da bunu yapamıyor. Çünkü elini kolunu kaptırmış. Yapamaz yani bunlar. Ancak abidik gubidik böyle öyle bir toplantı salonlarından gösteri yapıyorlar ki, yani yetki kendilerinde olduğu için para da var. Para varsa yalaka da çok, karaktersiz de çok.
Şöyle kelli felli böyle delikanlı baba yiğit insanlara takım elbiseler hepsi almış para var ya. Kocaman böyle salonlarda saray gibi böyle, tamam mı? Beş yıldızlı yerlerde çalıştay yapıyoruz. Bununla ilgili çalışıyoruz deyip bir gövde gösterisi sunuyorlar. Bizim emekçiler de bunlara baktığı zaman etkileniyor. Buradan Şeref Buldum da şu siyah gömleğiyle mücadele ediyor. Biri Ankara'da, biri İstanbul'da iki tane miting yaptı. İnşallah üçüncüsünde Bursa'da yapacak. Bu konuların gündemde olması adına. Fakat bu sarı ağalar tamamıyla bir gövde gösterisi. Emekçi ne yapıyor? Bunların peşinden gitmeye devam ediyor, değil mi? Tırnak içerisinde tabiri caizse kendi içinizde hepimiz biliyoruz. Ya bunları yapmadığınız hakarete bırakmıyorsunuz. Ya her ay benim bir brüt yövmemi alıyor. Benim telefonumu açmıyor. Benimle hiç ilgilenmiyor. Bu nasıl bir sendika ya? Diyor arkadaşlarımız çoğunluğu. Ee, yine onda üye olmaya devam ediyor. Ondan sonra da örnek veriyorum. Bizim sendikamıza ulaşanlar, Huzur Sağlık Sendikamıza ulaşanlar var. Sizin sayınız kaç? Ne kadar acı bir şey bu, biliyor musunuz? E, hepiniz aynısınız neredeyse yani bu e, duruşta. Yani şu anki sarı ağaların baraj altı kalması gerekirken üye kaybetmiyorlar ya. Delikanlı emekçi kardeşlerimiz, onurlu daha doğrusu yani, her şeyin farkında olan bir duruş sergileyen kardeşlerimizle bizler de kenetlenip yolumuza, yolumuz uzun da olsa, dikenli de olsa devam etmeye çalışıyoruz. Ki devam da edeceğiz yani, pes etmeyeceğiz. Değerli arkadaşlar, şu anki yetki verdiğiniz sendikalar var ya, birazcık karakterli olmuş olsalardı şu an meydanlardalardı ve bu hakları alırlardı. Ama hiçbir şey yapmamalarına rağmen sizler bunlarda üye olmaya devam ettiğiniz için adamın hiç umurunda değil. Hiç umurunda değil. Trilyonlarca para var. Dediğim gibi beş yıldızlı yerlerde böyle gösteriş, tamamıyla gösteriş. Biz güçlüyüz. Sizin gücünüze tüküreyim ya. Siz güçlü falan değilsiniz. Para var ve paranın yavşakları var. Yarın o para sizden gitsin. Siz o meydanda var ya, o beş yıldızlı salonlarda on kişi bir araya gelemezsiniz. Her şey para para.
Yani emekçi kardeşlerimiz bunlara bakıp bunlar çok güçlü. Baksana ya, orada işte çalıştay yapılacak, hepsi mamasını yiyen, takım elbiseli, kelli felli, sözde delikanlıyım diye gezinen insanları gördüğünüz zaman bunları çok güçlü zannediyorsunuz. Asıl güçlü biziz, biziz. Emeği yüreğini koyan biziz. Değerli arkadaşlar, çok üzgünüm. Çok üzgünüm. İşçi adam yerine konmuyor. Adam yerine konmuyor. Defalarca dememe rağmen, ya gelin meydana bakın, yasal izinleri aldım. Her şey hazır. Meydana inmiyor. Herkes evinde oturmuş, aman bana ne gelir? Birisi tayin içine alıyor, sızlıyor. Kıçını kaldırıp on kilometreden gelemiyor. Diğerlerinin başka sorunları var. Bununla ilgili herhangi bir şekilde bir duruş sergileyemiyor. Yani bu torba yasada maalesef kamu emekçilerine hiçbir şey yok. Dediğim gibi mecliste on sekiz, on dokuz, yirmi Nisan gibi tekrardan açılacak. Eğer biz yine bu kafayla gidersek daha çok bekleriz, daha çok ağlarız. Ama e, biz yine üstümüze düşeni yapacağız. E, üçüncü mitingimi Huzur Sağlık İş Sendikası olarak Bursa'da yapmayı düşünüyorum. Bununla ilgili de kamuoyuna açıklama yapacağız. Ankara, İstanbul ve Bursa'ya geçiyoruz. Umarım ki bir günde kendiniz için kalkıp o meydana gelirsiniz ve de artık e, birazcık da kalem elinde olanlar sizleri adam yerine koyar. Eğer siz meydana çıkmazsanız kimse sizi adam yerine koymaz. Meydana çıkmak da suç değil. Zaten devlet sana bu hakkı veriyor. Valilik veriyor, kaymakamlık, emniyet genel müdürlüğü. E, gelip orada bizleri de koruyorlar. E, buyurun derdinizi anlatın diyorlar. Ama sen ne yapıyorsun? Ya oyun oynuyorsun, değil mi? Ya müzik dinliyorsun ya da başka şeyler. Görüşürüz arkadaşlar.